Michael şu masada.
Merhaba.
Merhaba.
Onun yanına gidiyorum.
Hey evlat, 5 bira. Çabuk ol.
Peki efendim. 5 bira Joe.
Merhaba Brandon. Nasılsın? Ha dostum?
Michael, seni uzun zamandır göremiyorum. Nerede saklanıyordun ha?
Ailemin işlerini falan yapıyorum işte.
Beni mi istemiştiniz?
Buranın müdürü sen misin?
Evet, bir şeye mi ihtiyacınız var?
Evet. Aslına bakarsan buraya koruma sigortan için geldim.
Koruma sigortası mı? Ama geçen hafta biri gelmişti.
Kimin geldiği umurumda bile değil. Bana para ödemen gerekiyor.
Evet, ne kadar istiyorsunuz?
50.
50.000 dolar mı?
Çok mu fazla?
Hayır ama bilirsiniz ben sadece müdürüm. Patron başka biri. Gidip ona istediğinizi hemen bildireyim.
Beni aptal yerine koyma. Nefesini tüketme. Patron değilsen bana konuşabileceğin birini çağır hemen.
Aa, affedersiniz, çok özür dilerim.
Özür dilerim, özür dilerim. Sen özür dilerim. Sen git hemen biraları tazele. Orada ne dikilip duruyorsun?
May, işte bak bana bir iyilik yap, bunlar sende kalsın. İşten sonra karım gelecek de.
Tamam.
Ben patronu çağırayım. He. Bu adamlar bela aramak için gelmişler.
Affedersin.
Bu az önceki yumruk için. Şimdi ödeşmiş olduk. Benimle neden uğraşıp duruyorsun? Ben sadece bir garsonum.
Şaka mı yapıyorsun? Az önce bana bir serseriymişim gibi davranmaya çalışmadın mı? Tamam evlat. Hemen dışarı çıkalım ve bu işi bir an önce halledelim.